Minecraft'ın 12. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok eğlenceliydi. Bugün bir etkinlik yaptık. Kısaca size özetlemek istiyorum. Burayı atlamayın çünkü videoyu anlamanız gerekiyor. 7 kişi bütün eşyalarımızı çıkardık, sandıklarımıza koyduk. Çıplak bir şekilde bir alana toplandık. Daha sonra sıfırdan gelişmeye çalıştık yarım saat içerisinde. Yarım saatin sonunda gelişen geliştiği kadar yeryüzüne çıktı ve o alandan dışarıya çıkmamak üzere birbirimizi kesmeye başladık. Sonuncu olan herkesin eşyasını aldı. Daha doğrusu birinci olan herkesin eşyasını aldı. Canlı yayınlarda bu tarz etkinlikler yapıyoruz. Bugün yine canlı yayındayız arkadaşlar. Ya biliyorsunuz ki YouTube'a videoları sonradan geliyor. Canlı yayına mutlaka katılmayı unutmayın. Bugün de şey yapacağım. Vales'le beraber Valaz ekip evini kuracağım. Aynı zamanda Vales bu bölümde bana baya baya sıkıntı çıkardı at kopat mevzusunda falan filan. Dolayısıyla bugün bir de Vales'e tuzak kurmayı düşünüyorum ama sessiz olun. Kimseye çaktırmayın. Bugün mutlaka bekliyorum canlı yayına. Saat 5.30'da canlı yayındayız. Nonolive'a açıklama kısmından yorumlardan gelebilirsiniz. Her ayın çift günü Nonolive'da 5.30'da yayındayız. Ekip yayını. Aynı zamanda videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle 20.000 like'a sabitlersek Minecraft çok mutlu olurum diyorum ve videoya geçiyoruz.
Siz tuzak yapmışsınız, üzerinize almışsınız bir şeyleri.
Aa, okey burası.
Hayır hayır, bir şey yapmadık.
Öyle diyor.
Berat nerede?
Yok yok, bir şey yapmadık.
Abi bir alt odaya gelsene. Çok önemli bir şey demem lazım sana.
Tamam, geliyorum hemen.
Tefe tüfe mi dönüyor ben anlamadım ki ya.
Aziz Allah diyor.
Abi çok kritik bir hamle yaptım.
Efendim. Ne yaptın?
Sessiz ol ama kimseye söyleme.
Ben evimin oradayım, evimin oradayım. Daha gizli bir yere gidebilirim senin için. Gel kendi kendi ada evime gel.
Ama yayın... Sen benim yanıma gelsene.
Neredesin?
Ağaç evinin oraya gel. Gel ya.
Tuzağa çekiyorsun değil mi beni?
Hayır hayır gel.
Doğru söyle. Oğlum tuzak değil mi burada?
Gel.
Tuzak var.
Gel hadi. Değil. Vallahi billahi değil. Gel ama toprakla kapatacağım.
Tuzak var.
Dur. Tamam ilk ben ineyim tamam.
Hayır bir dakika, bir saniye. Oğlum sen...
Tamam ilk ben ineyim. İlk ben ineyim. Gel bir şey yok gel.
Bak Yugo, gerçekten küfür ederim.
Abicim lan küfredecek bir şey yok.
Yugo küfrederim, küfrederim.
Gel bak.
Geldim.
Gel.
Ne?
Hadi sessiz ol.
Geliyorum.
Sessiz ol kimse duymasın.
Oo, anladım.
Ne oluyor lan?
Anladım ne yaptığını.
Bak bak.
Ne?
Bu tarafta.
Oha!
Gel gel gel.
Ne bu? Yugo'nun evi. Ne bu? Batu'nun evi. Laz'ın ağaç evi. Bu ne?
Evet evet. Burası senin evinin tam altı burası.
Laz'ın ağaç evi.
Devam et.
Oha! Bütün haritayı yer altından dolaştın mı?
<laughs> Sadece ikimizin arasında tamam mı?
Batu'nun evi yukarıda.
Kimseye söyleme. Evet evet. Evet evet devam.
Herkesin evinin altında gizli yer yaptın değil mi? Ulaşabiliyorsun herkesin evine.
Evet evet. Evet evet. Gel gel. Garloş'unkileri daha yazmadım. Garloş'un köylülerine kadar çektim. Gel bak.
Tamam, köylüler nerede?
Ben burayı tam kazarken Garloş köylülerin yanındaydı.
He.
Hala orada eğil. Bak sessiz ol. Köylü sesi gelecek. Bak sandık kapandı. Sandık açıldı.
Dur. Tamam gel gel. Sinerek gel. Sinerek gel.
Ya bütün aramızda kalsın.
Bu tünel aramızda kardeşim.
İyi yapmış mıyım?
Bence çok iyi fikir. Helal olsun. Tam bize yakışan şeyi yapmışsın.
Eyvallah eyvallah. Aynen aynen.
<laughs>
<laughs>
Şerefsizlik yapacağız. <laughs> Şerefsizlik yapacağız. İyi bari şey yapmadım, beni öldürmedim falan. Ben bana tuzak kurarsın diye düşünmüştüm.
Yok yok. O bir dahaki bölümde. O bir dahaki bölümde.
Ha.
<laughs>
<laughs> Şerefsizlik bana yapma şerefsizlik.
Yok yok biz seninle ortağız.
Bir saattir neredesin?
Duydum seni, geldim geldim. Oğlum geldim, ne vuruyorsun?
Ala Berat nereye çıktı?
Oğlum adamda koruma 4 var.
Selamun
İstediğin kadar vur YBC, bir şey olmuyor. Bana oluyor bu arada YBC.
Abi etkinliğe ne zaman
Berat
Öldüreceğim seni.
başlayacağız?
neredesin?
Başlayalım abi, Benim için sıkıntı yok.
Rahat
Ben zaten hazırdım, sizi bekliyorum. Herkes...
Tamam abi, herkes ne koyduğunu söylesin ortaya.
Tamam. Tamam ama beğenmezsek ne olacak adamın koyduğu şeyi?
O zaman girmesin abi turnuvaya.
Ha doğru, mantıklı.
Ben bir üzerimi kontrol edeyim.
Arkadaşlar her şeyinizi evinize bırakın.
Arkadaşlar bu arada ben turnuvaya katılamıyorum. Hiçbir şeyim yok. Ben turnuvaya izleyici olarak katayım mı?
Ya sonradan verirsin o zaman Yugo.
Arkadaşlar herkes bütün eşyalarını evine bıraksın.
Anons yaparım ben.
Sadece turnuvaya katılacağı kadar eşya yanına alsın. Ekmek de alıyoruz değil mi?
Ekmek sınırı olmasın. İstediğini sınırı.
Tamam ya. Ekmek sınırlı olmasın, okey. Herkes tek de olabilir, takım da olabilir.
Gel veririm ben.
Benim için hiç fark etmez. Herkes bir yere sandık. Mesela şu giriş kapısının önüne ben buraya koydum 3 tane şeyimi.
Ya bence 20 tane ekmek olsun.
Ben 3 tane koydum tamir.
Garloş 3 tane tamir koydu. Ben 3 tane tamir koydum.
Abi ben 10 tane elmas koydum
Okey.
Ben 7 tane elmas koydum.
oraya.
Üstümde.
Arkadaşlar en mantıklı olan şeyi söylüyorum.
Abi turnuvadan sonra verelim abi.
Herkes üzerine alsın. Birisi öldüğü zaman öldüren kişi onun elmaslarını alır. Zaten en son bir kişi kalacağı için bütün her şey şampiyona gidiyor.
Tamam, herkes en son kalan bir kişi. Her şey en son kalan bir kişide kalacak değil mi?
Aynen aynen.
Evet.
Şu an herkes aldı.
Tamam, o zaman problem yok. Yarım saat süremiz var. Yarım saat sonra gelip buraya toplanıyoruz ve fight başlayacak. Yarım saat içerisinde köye gidip bir şey almak, çalmak falan filan yok bu arada.
Kaç ekmeğiniz?
Berat dinledim.
Köyden. Tamam arkadaşlar, o zaman bu alanın dışına çıkmak yok.
Birini tamam mı?
Yer altına gidecekseniz de bu alandan ayrılmak yok yani. Tamam mı? Bu kadar.
Tamam hadi başlayalım.
Heh.
Hadi.
37'de başladı.
Herkes burada mı?
Ondan geri sayalım, başlayalım.
Evet.
Hadi. Ne ondan geriye sayacağız.
Başla.
Birbirinize şu anda fight atmak yok.
Öldüremezsin bu arada.
Şu an öldüremezsin Garloş.
Abi yanıma atladı tünelden.
30 dakika.
Şuradan.
Bir şey diyeceğim, başlıyor muyuz?
Tamam.
Evet Vales.
Başladık
Çık buradan da
Başladık başladık Vales.
başladık.
çıkayım.
Umarım arkadaşlar dua edin şey gelir. Elmas melmas gelir. En azından bir elmas kılıç falan filan yapabilirim. Ulan lava düşersem direkt ölüyor muyum şu anda? Aa, lava da düşmemem gerekiyor. 2 dakikası geçti bile. Demir kazma olayına girmem lazım şu anda, tam şu anda. Lütfen demir denk gelsin hadi. Hah, süpersin be. Lan ne yapıyor, kim bu? Vales? Meşale lazım.
Engel yasak olsun zaten.
Engel yasak olsun. Vurmak da yasak olsun. Vales dibimde şu anda benim. Vales çekil.
Yunus.
Çok güzel.
Kardeş boş ver, ne yapacaksın oğlum, git geliş.
Kazma bir tane daha. Tamam, bu kazma iyi oldu işte. Şunları da ver bana. Ver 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 ver. Kova lazım. Lav lazım. Başka ne lazım chat? Bana yazın. Başkalarının... Ne oluyor lan? Vales ama troll yapıyorsun şu anda. Abi Vales ne yapıyor? Abi Vales! Vales yapma. Ya Vales ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Sağ ol. Efendim Vales.
Alo, Ali abi takımı oğlum.
Olalım.
Tamam.
Olalım. Ama çaktırma. Kimseye takım olduğumuzu çaktırma.
Tamam.
Tamam. Ayrıymış gibi takılalım. Sonra ganimeti bölüşürüz. Tamam mı?
Tamam tamam.
O zaman burada takılıyoruz.
Çaktırsak ne olur ki?
He?
Çaktırsak ne olur?
Sen yine de çaktırma. Şok olsunlar.
Tamam.
Şok olsun istiyorum hepsi. Şey değil mi? Valaz değil mi?
Aa, evet evet. Şey yemeğin var mı?
Yemeğim mi? Yemeğim çok az var bu arada. 14 tane var. Senin var mı? Hiç mi yok?
Abi hiç yok. Nasıl bulacağız burada yemek?
He, şey yaparız. Birini keseriz. Kestiğimizden yemek düşecek zaten.
Abi demirin var mı ya?
Demirim bir tane var. Ne yapacaksın?
Kazma yapacağım.
Bir tane var sadece. Bulduğum zaman sana veririm.
Tamam.
Aa, 5. katmana inmişiz lan.
Çok indik. Aa, demir buldum ben. Vales.
Aa, buldun mu?
Buldum. Ben burada bir şey yapıyorum. Sen buradan alırsın, tamam mı? Set olmamız lazım oğlum. Çok demir bulmamız lazım.
İki tane demir buldum ben de.
Tamam, onları da koy. Ben yine demir buldum bu arada.
Gerçekten mi?
Aa, elmas. Dur, elmas benim. Elması ben buldum.
Ha, elmas mı?
Ben buldum ama.
Abi şey ben de gördüm ama.
Abi ben buldum ama.
Abi kim üstüne gelirse yapalım mı?
Ama şimdi şu adaletsizce davranıyoruz.
Ama hep senin üstüne geldi zaten.
Evet, hepsi benim üzerime geldi. Çok iyi.
Ama ayıp ettin ki bana az önce.
Tamam, ayıp etmedim.
Ben zaten hepsini sana saldım.
Ayıp etmedim, ayıp etmedim. Bir tane kılıç yapacağım.
En azından hediye olarak bir tane
Elmas kılıç yapacağım sana, sus.
hediye olarak en azından bir tane vermen lazım ki hani kendime kürek yapabileyim hala. Aa, onu da mı çaldın?
O da benim üzerime geldi.
En azından bir tane ver de
Tamam, al.
ha, kendime kürek yapayım.
Tamam. Küreği ne yapacaksın?
Ama gelmedi bana. Ha, lazım.
Kaç dakika geçti? Oğlum 10 dakika geçti bu arada, 10 dakika.
Ali abi ya ben vazgeçtim. Gerçekten bana bir tane daha versene. Çapa yapacağım, vazgeçtim.
<laughs> Çapaya ihtiyacın yok.
Ali abi çapa yapacağım ne olur ya.
Vallahi çapaya ihtiyacın yok. Vales, yarık bulmuşlar, yarık.
Nasıl?
Nerede bunlar? İsim görüyor musun?
Görmüyorum.
Demir buldum yine. Sen hiçbir şey bulamıyor musun?
Ben mi?
He.
Abi ben daha bir tane bile bir şey bulamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Su mu falan filan yok mu ya?
Ha. Var bende. Hala bir yemek var mı?
Biri geliyor lan. Bero geliyor.
Arkada şey Yugo geldi. Arkanda arkanda arkanda.
Bir dakika, Yugo'nun üzerinde niye bu var?
Çalacak her şeyi. Bilmiyorum. Kazması bile elmas adamın. Biri niye? Aa, çaldı şeyleri değil mi fırınları?
Çalmasın. Çalmak yok.
Çaldı mı? Çaldıysa öldüreceğim onu.
Çaldı mı?
Ha?
Çalmış olabilir mi?
Çaldıysa söyle bana.
Çalmış olabilir. Çalmış olabilir.
Çaldı mı çalmadı mı? Onu tehdit ettim az önce.
Bilmiyorum, tam emin değilim. Evet.
Yemek vermesi lazım.
Demir bulmaya çalış.
Yapamazsın diyor.
Demir bulmaya çalış. Abicim mal mısınız? Git artık. Abi niye erkek ya, şeyler gibiler lan. Yugo, Berat ne yapıyorsunuz abi?
Berat bizi dinle. Sen Berat sen bizim kölemizsin, tamam mı?
<laughs> Yugo.
Ne?
Sen bizim kölemizsin Berat. Berat kölemiz
Yugo salsana.
Öyle bir şey yok Vales.
nasıl?
Birazdan seni öldüreceğim. Full sana fokuslanacağım.
Berat söyle, kölem misin değil misin?
Vales beni öldürüyor abi.
Kölem misin değil misin?
Kölen değilim.
Berat!
Ya bir dakika ya, gelişimimizi engelliyorlar.
Berat!
Abi gelişimimizi engelliyorlar.
Berat gel buraya.
Abi öldüremeyiz bunları, öldüremeyiz bunları.
Son yemek o.
Son yemeğini bana ver.
Ya ama bu böyle oynanacaksa bu böyle oynanmaz ya. Yugo böyle oynayacaksan oynamayalım
Efendim.
6, 7.
ya. Bu nedir abi?
Hile yaptınız.
Ne hilesi ya?
Elmaslarınız hile aga.
Ayla
Ne?
Elmaslarınız hile.
Bu arada yaptığım yasak değil bu arada arkadaşlar.
Elmaslarımız hile değil. Ben elmas buldum ama hile değildi. Buldum.
Bu arada benim yaptığım yasak bir şey değil.
kaç tane buldun?
Yugo artık gider misin?
UHC'den oynamıyor muyuz? Yaptığım yasak değil ki.
Yugo git. Lütfen rica ediyorum.
Asıl sizin yaptığınız yasak. Benim üstüme lav dökemezsiniz kurallara göre.
La ben dökmedim, ben mi döktüm? Ya abi gelmiş benim gelişimimi engelliyor ya, başka işi gücü yok. Bir etkinliği de düzgün yapalım ya.
Adamı takımınıza almamışsınız.
Niye UHC Run'da adam gördüğü zaman takım
Abi başlayacağım, o Eracağına mı oynuyoruz şu anda?
Efendim abi.
Kaç dakikamız kaldı kaç?
Yugo git artık, tamam.
15 dakikamız kalmış. Yarısı bitti sürenin.
Yarısı bitti. Sen niye bu kadar rahatsın bu arada?
Ya arkadaşlar.
Abi elmas zırhı giyinmiş o.
Benim için
Niye giyinmiş onu da anlamadım.
Giyemez bu arada.
Bir tane götlük
Bulmamıştır.
elmas buldum, elmas.
yaptı ya.
Boş yapıyor şu anda.
Elmas buldum az önce.
İnanmıyorum bu arada. Bu arada Berat bizdeki her şeyi onlara söyleyecek az sonra, biliyorsun değil mi?
Tam Hugo'yu ilk öldürelim. Gerçekten mi? Berat?
Ben sizin odanızda mıyım abi?
Evet.
Ha, bir dakika ben üste geri çıkayım abi.
Berat
Berat bir çıkma çıkma Berat.
Ha söyle abi.
bizim için çalış.
Takım olalım mı?
Onların her şeyini bize at, tamam mı?
Abi ben bir söz verdim üst tarafa.
Takım olalım mı? He.
Sözümden dönemem abi.
Nasıl üst tarafa söz verdin?
Ne diye?
Onlar Takım mı olmuş?
Aa, elmas buldum.
Berat takım olalım bence. Böyle çok iyiyiz.
Evet, takım olmamız lazım.
Bak pişman olmayacaksın bu takımda. Çok iyiyiz biz böyle.
Olmazsa pişman olacak ama.
5 elmas buldum. Ben
Berat.
Bana ver.
sadece sizi öldürmeye oynayacağım abi.
Bana iki
Nasıl ya?
Diyorum işte.
elmas versene.
Hayır. Efendim abi.
Bize gel gel valla bak onlardanmış gibi davran. Bizle bizim yanımızda ol.
Abi niye beni aniden alta çektiniz?
Ben çekmedim kimseyi.
Çünkü senin yaptığın şeyi biliyorum. Yani sen niye peki yukarı çıkacağım deyip çıkmadın?
Ben yukarıdaydım.
Aynen Berat, seni yukarı ben attım, konuşmaya başladın. Sonra konuşurken geri çektim.
Abi ben şey hakkında konuşuyorum. Sizin hakkınızda değil bu arada.
Aynen Berat'cığım.
Abi üstten bilgiler de verebilirim siz istiyorsanız. İki türlü de ajanlık yapabilirim.
Ver. Ver.
Sizi yeneceğiz abi.
<laughs> Oğlum Berat gel onlarla iyiymiş gibi takıl bizle ol. Bak bu güzel bir şey.
Altın var. Altın işe yaramaz ki şu anda arkadaşlar. Bir tane ver bana, ikimiz elmas balta yapalım.
Ha balta, ben kazma zannettim. Al 2 tane.
Ala ben bir tane çapa bir tane de kürek yapıyorum.
Hayır hayır.
Ama niye?
Gerek yok gerek yok. Sen balta yap. Balta aldım ya.
Kalkanım var.
Balta aldım. Okey. Aa bunlar bu yarıya gelmişlerse bu yarık full lootlanmıştır.
Var mı?
Su var.
5 kişi takımlarmış.
5 kişi takım olamazlar ama öyle bir şey yok ya.
Evet yani bir istiyorlarsa şey yapalım yani. 7 kişi takım olalım çok istiyorlarsa.
5 kişi takım çok adaletsiz.
Max 2 olması lazım bence tam bu kadar kişiye.
Hayır bir araya gelince direkt takım oldular yani. Çok saçma bir şey bu. Kaç dakika kaldı? 2 dakika falan kaldı bu arada. Üst tarafa çıkalım ya.
Yukarıya kale çıkalım.
Üst tarafa kale yapıyorlarmış.
Evet bana dediler. Ya bir yukarı çıkalım. Kaç dakika var abi? Direkt saldırmazlar değil mi çıkınca?
Yok yok. Bu arada saldırabilirler ha onlara, hiç belli olmaz. Bence onlar her şeyi hazırlar şu anda, farkında mısın?
Ya adamlar zaten kaç kişi? Garloş hile yapıyor diyorlar hep. Ne yapıyor ki?
Yok ya yapmıyordur. Yok ya eğer hile yaparlarsa bir daha böyle etkinlik yapmayız zaten, onu yapmazlar herhalde. Ben neredeyim şu anda?
Başka türlü yemek olmayacak.
Abi ben yanlış yerden çıktım, köyden çıktım. Ben alana gidiyorum.
Abi zaman bitti. Zaman bitti.
Tamam geliyoruz. Ben yukarıya çıktım da farklı bir yerden çıkmışım.
Tamam, ben geliyorum. Yemek topluyorum.
Bende var fazladan, atayım al. Kim istiyor?
Haydi arkadaşlar gelin bakayım, bekliyoruz.
Bende de var elmas. İsteyen varsa.
Selam.
Abi hadi gel.
Heh. Selam.
Aleykümselam.
Selam Laz.
Ne yapıyorsunuz?
YBC ne haber? O kime gitti lan Berat?
3 tane daha attım ben, onları da alın.
Ne? Bana gelmedi bir şey.
Hadi başlıyoruz mu?
Yemeğim yoktu ya. Oha.
Hadi bakayım arkadaşlar, başlamıyor muyuz abi?
Adamlar kule yapmış lan. He gel.
Abi hadi.
Gel.
YBC neredesin?
Hayır
Vales nerede Ali abi?
Vales dışarıda balık kesiyor abi.
ben tam zamanında çıkmıştım da.
Ali abi.
Abi adam balık pişiriyor şu an. Hile yapıyor.
Abi balık pişirmek ne ya?
Oho, balık pişiremez alanın dışında.
Ya sen balığı nereden buldun?
Alanın dışında, alanın içinde şey yok.
Alanın dışında abi yiyemezsin onu.
Evet evet.
Ne?
Alanın dışında.
Alanın dışında abi yiyemezsin onu.
Neyi ya?
Lan Vales balık pişirmiş, onları yiyemez.
Balığı. Ha Vales mi?
Ya ben orada bazılarının üstünde 30 tane ekmek olduğunu biliyorum bu arada.
Vallahi bende 8 ekmek var. 2 de çürük etim var fazladan.
Bütün oyunu boş mideyle geçirdim. Açıklarım hep 2 gibi.
Ne yapacağız şimdi? Güzel.
Mesela balık başka çarem yok. Evleri de bulamıyorum. Evleri bulabilsem evlere gideceğim.
Gel verelim bir şey, başlayalım hadi. Zaten yemeği şu anda siz burada mı ürettiniz?
Bende 8.
Yok. Yemek alıp geldik işte.
6 7 oldu değil mi?
Tamam
Tamam ben
Tamam 8
8.
aldım.
tane.
Tamam, ben 8 aldım.
Balık da var böyle. Şunu da koydum. Bir
Dur lan dur.
Abi biri alıyor balıkları.
tane balık, bir tane balık alın. Tamam,
Birer tane
Ben de aldım balığı.
herkes bir tane balık
balık
Ben bir
alsın zaten.
tamam.
tane balık aldım.
Abi biri fazla aldı. Biri fazla balık aldı.
Yok.
Bana kalmadı.
Ben bir tane balık aldım.
Yok 8 ekmek, 8 ekmek bir balık aldım, tamam.
Sana kalmadı mı? Ya 6 balık vardı.
Abi bana balık düşmedi.
Ekmek de arttı. Birinin senin ekmek alman gerekiyor. Bero gel.
Zaten balık azdı.
Birisi fazla ekmek aldı bu arada. Bero al, sen
Al bir tane ekmek attım yarım.
Ben 8 tane
fazla ekmek alıyorsun.
Ben 8 ekmek bir
ekmek aldım.
Gelmedi.
Ben
balık aldım, doğru
Bero
de 8
mu?
al.
Ha, siz burayı ortak alan mı yaptınız?
1 dakika
Hayır ben...
30 saniye içerisinde başlayacağız. Yerinizi alın. Abi oraya gelemezsin. Orası Batu'nun yeri.
Laz öyle gelemezsin.
Nasıl ya?
Bayağı.
Öldürürüz seni yani baya baya.
Nasıl ya?
Burası bizim
Evet abi.
Gelemezsin Laz.
Öldürürüz diyorlar.
alanımız.
İn aşağıya.
Bizim abi.
Siz kaç kişilik takımlarsınız?
Çık abi buradan.
Başladığımız anda
Bir
Aşağı iner misin?
öldürürüz direkt.
Abi takımlaşma var mı cidden?
dakika, tamam.
Laz aşağıya.
Bir dakika, doğru yerden ineyim bari, gücüm gitmesin.
O kadar büyük bir takımlaşma mı var gerçekten?
Arkada merdiven ha.
Heh, tamam. Bir dakika lan.
Okey.
Herkes niye şeyde yukarılarda falan?
Abi biz erken çıkıp base yaptık yani.
Hazır mıyız?
Daha mantıklı bir savunma olsun diye.
Aynen biz süremizin 10 dakikasını bu base'leri yapmak için kullandık. Biz madendeyken.
Aynen öyle.
Herkes böyle savaşmayacak mı? Böyle bekleyecek miyiz?
Ben abime doğru çekmeye başladım.
Laz'a ben de çekiyorum.
Kim niye çekiyor bana oğlum?
Vales ne yapıyorsun ya?
İyiyim ya Ebece sen.
İyi iyi, buralarda havalar güzel.
Harbi mi?
Oğlum şu lavı kim koydu? Lavı kim koydu oraya?
Oğlum bayağı lav var orada.
Kanka ben aldım aldım. Akıyor aşağı doğru.
Oğlum tahtalar yanacak.
Aga!
Ne oldu?
Lan yapamadım.
YBC düştü.
Su koyamadım.
Oy. <laughs>
YBC.
Okey, YBC düştü.
Ne adamsın ya.
Su koyamadım ama.
Vur vur, sen oradan vur, ben buradan vuracağım.
Oğlum şu an
Ben bilmiyorum.
Ya!
Bas.
Abi bastım ya. Ya ne alaka ya?
Aga be.
Bastım ya.
Laz üzümlü kekim.
Aga be.
Abi ben bunu yapabiliyordum normalde ya.
Ben de yaptım
Neredesin YBC?
Geçmiş olsun Laz.
olmadı.
YBC.
Oğlum bu arada eşyalar aşağıda.
Ya buradayım abi işte izliyorum.
YBC.
Eşyalar kaybolabilir.
İzliyorum, sana ne ya?
Bu arada eşyaları bırak. Eşyaları niye aldın?
Gel Hugo gel.
Abi ben ama koydum olmadı su.
Lav geliyor.
Ben su yaptım olmadı Laz.
Yanından çıkmayı denesene.
Ben de yaptım olmadı ya.
Yani aslında 5v1 attım. İkinizi öldürdüm yani 5v1 atıyorum bildiğiniz şu anda.
Aa, kim düştü?
Aa Vales as.
Vales düşmedi. Suya atladı.
Suya düştü.
Şu an adaletsizlik var bu arada. Bayağı hem de.
Evet.
Vales suyun kenarında şey var.
Ya ama tilt oldum şu an boş yani.
Tamam düştü. Gel.
Koş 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 koş.
5v1 atıyorum ikinizi aldım yani. 5v2 attık bayağı.
Helal olsun be reis.
Bence arkadaşlar gerçekten ama böyle doğru
Koş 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 koş.
Yani şu an boş yani bu arada gerçekten bu hareket.
değil ya.
Bence de niye takımlaşma yapıldı ki?
Doğru değil bence.
Hem de yani kaç kaç ve kaç yani şu an olay.
YBC. <laughs>
Olay o yani.
UEC
Şimdi Laz dedi ki takımlaşmak.
Kaç şu an bir şey yumrukla bile öldürebilirsiniz beni şu anda bu arada. Kaç kişisiniz bir düşünün.
Bana vurmayın, bana vurmayın bu arada.
Lan.
Çık çık önümden çık.
Kim vurdu bana?
Tamam, Garloş Hugo'yu
Hepiniz de daha güçlü benden.
Abi Garloş gerçekten tam sen bittin aga.
öldürdü.
Ben bunun intikamını alacağım. Sırtımdan vuruldum şu an arkadaşlar.
Yerdeki eşyaları toplamayın ölenler. Batu yerden eşya aldıysan bırak.
Abi atıyorum üstüme geldi. Ne yapayım üstüme?
Ben bunun intikamını alırım agam.
Tamam tamam.
Lan.
Sandığa koyalım Ali abi eşyaları. Toplayalım ölenler.
Arkamda.
Gerçekten UEC'den bittikten sonra yapılan hainliğini unutmayacağım, haberin olsun.
Kanka bu etkinlik diye.
Kutuya toplayalım.
Ya
Sen de
Yo yo.
toplamana gerek yok Batu, yerde kalsınlar, o silinsinler, önemli değil, bize ne?
etkinlikti.
Ha okey tamam abi.
Abi.
Yes baby!
Garloş bak, Garloş herkesi sırtından bıçakladı.
Abi Garloş şu an evet bayağı sırtımızdan bıçakladı.
Darbe yaptı. <laughs>
Helal olsun Garloş'a.
Garloş harbi ayıp.
Ben sana demiştim gel bizle ol Berat diye.
Siz de bir takımdınız yani bu arada.
Ya ben takım olamadım ki bu arada.
Bizi alakadar etmez bu.
<laughs>
Hayır hayır, takım olamadım bu arada.
Seni kim öldürdü Laz?
He? Ben kendim öldüm ya. Düşerken su koydum, koyulmadı. Oo.
Fuck you.
<laughs> Ya.
Ölüyorum. Öldüm. Ananı sikeyim.
Aa, geçmiş olsun.
Vales.
Yalancının yalancının Hadi
Yerdekilere Vales'e verin abi. Hayır hayır.
Vales her şey
Bana her şey benim mi şu anda?
bakayım.
sende, evet Vales.
Hayır.
Garloş sen takımı satarsan öyle olur.
Arkadaşlar herkes sandığa koysun, şuradaki sandığa yere
Ya.
Neyi?
düşenleri. Gelin gelin.
Bizim bu kek.
Vales. Vales burada mısın?
Bunların hepsi senin Vales.
Efendim.
Şunların hepsi senin Vales.
Evet.
İstediğini seç al. Komple senin. Bu arada eksikler var.
Bunu at. Bir şey koyun lan.
Dünya kadar tamir, dünya kadar elmas.
Bunların hepsi...
Nerede onlar?
Geliyorum.
Benim üzerimden düştü zaten tamirler.
Arkadaşlar.
Buradan gereksizleri atın.
Berat şimdi taşımacı olacaksın, tam yardım edeceksin taşımaya.
Gereksizleri atın.
Bir dakika.
Fazlalıkları. Siz bana yumruk
O AFK
YBC
atsanız ölecektim büyük
şu.
kafanda kask var.
ihtimal.
O AFK. Dur YBJ'yi öldürüp kafasındaki kaskı alalım.
Aynen aynen.
<laughs>
Yani bir yerde yumruk atsanız ölecektim. İkinizi tek bir lava sıkıştırdım, orada şey oldum.
Ha.
Kurtuldum.
Aa, pardon.
Kask nereye düştü?
Peki.
Bu senin. Bu senin Vales, al.
Tamam neyse dağılalım. Vales tebrik ederim.
Lan kalkanı bırak elinden.
Abi çok teşekkür ederim gerçekten.
Kalkanı bırak.
Ali abi ama senin de ganimetten alman gerekiyor.
Ne?
Biz takımız sonuçta.
Berat'ta elmas kılıç var.
Yok yok ya, ben
Berat'ta elmas kılıç var. Berat elmas kılıç çaldı.
Abi bu savaş ganimeti yalnız. Bu savaş ganimeti.
Hayır hayır. Hayır, hayır. Elmas kılıç çalmış Berat. Eliyle gösterdi.
Elmas kılıç şeyde iddiada yoktu elmas kılıç. Mal mısınız abi?
Vur vur.
İddiada elmas kılıç yoktu.
Tamam, o kılıcı nereden aldın sen? Herhangi bir birinden almadın mı?
Geliştik ya, geliştik ya anasını satayım.
Tamam işte geliştiklerini de veriyorsun.
Yerden bulduğum bir şey işte, bana ne?
Lan geliştiklerini de veriyorsun. Biz de gelişip bir şeyler yaptık. Onları verdik Vales'e.
Niye?
Kılıcı ver. Geliştiğin her şeyi de veriyorsun.
her şeyi verdik, her şeyi.
Ha.
Her şeyi verdik Berat.
Hepsini Vales'e mi veriyoruz?
Vales o benim
Evet evet.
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 Vales.
Bütün her şey Vales'in.
Kılıcını.
Ha ben sadece savaş ganimetini veriyor sandım. Tamam
Aynen.
Yok yok.
vereyim abi.
Benim tamirlerim vardı ya, onlar gitti ama çok önemli değil.
Yani.
Bence iyiydi ya. Böyle etkinlikler yapalım da.
Güzeldi ya.
Ben biraz saçma öldüm sadece.
Bence de iyiydi.
<laughs> Ona üzüldüm ben.
<laughs> Sen hiç savaşamadan öldün.
YBJ ile sen çok saçma öldünüz ikiniz de.
Aynen. Aynen YBC de aynı şekilde öldü. Saçma sapan öldü.
<laughs>
Şu atkopata zırhları falan filan giydirelim de. Elimde kalkan olduğu için mi suyu koyamadım? Ondan dolayı mı? Evet. Kalkan açıldığı için. Ne alaka ya? Oha. Böyle bir şey mi var lan oyunda? İsim etiketi. Aa, Vales'ten isim etiketi falan isteyeyim ben. Evet, sonunda atkopatımı yaptım güzelce. Dur, Vales'ten isim etiketi isteyeceğim. İsim etiketi.
Abi tarlaya çıkmış bak, tarladan çıkanları hiç sevmiyorsun biliyorum, onu indireceğim oradan.
Hayır ya, yapma. Evcil hayvanlara bir şey yapılmaz.
Abi tarlaya çıkmış ama.
Vales, evcil hayvanlara hiçbir şey yapılmaz. Vales o da evcil hayvan.
Abi bu hayvan değil, benim arkadaşım. Arkadaşıma bir daha hayvan deme.
Bir şey söyleyeceğim Vales, bir şey söyleyeceğim. Bir bak bana. İsim etiketi verir misin bana?
Efendim. Veririm abi tabii ki de.
Nerede? Var mı üzerinde? İsim etiketi. Abi zırhları mıhları. Zırhı aldın.
Ne zırh abi?
Abi elmas zırhı aldın ya. Versene şu elmas zırhı. Koşturma peşinden.
Abi elmas zırh istedim, veriyorum işte.
Elmas zırh. Altın elmas eğeri zırhı.
Attım. Ya göğüslük mü lazım abi, giyiyorum ben onu.
Elmas zırhı. Elmas at zırhı.
Al direkt kask varsa.
O bende değil ki.
Elmas at zırhı.
Sana iki tane seçenek sundum. Atım mı, Erman mı?
Abi atımı bu.
Abi peki at mı zırh mı?
At mı zırh mı mı?
Efendim ya.
Abi hiçbir şey mi öldürme Vales. Gerçekten bozuşuruz. Oyunda da bozuşuruz bak. Sürekli seninle uğraşırım ben.
Abi şey bu arada.
Heh.
Eğer bana kötü bir söz söylersen sistem kurdum. Söylediğin anda evinde 20 saniye içinde bütün internetleri patlayacak.
Ya ne alakası var? Ne zaman yaptın onu?
Geçen işte bu gizli sandığımı yaparken yaptım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Vales.
GBC en başta
Kalkan açınca kalkan elindeyken MLG yapılmıyor mu?
Efendim abi. MLG sıkıntı oluyor böyle. Tam zamanda basman lazım.
Aa, o yüzden öldüm ben.
Böyle hızlı hızlı basarsan suya, hızlı hızlı basarsan falan olmaz.
Vales bana bir tane isim etiketi versen yeter ya.
Vereceğim abi. Ama adını ben koyayım.
Ay hayır, adı var. At kopat adı.
Ne yazayım? Altkopat chat'e yaz bir, nasıl yazayım?
At kopat şöyle. Nerede atım?
Garloş bir şey diyeceğim. Kazmaya isimli at olur dedin değil mi?
Efendim. Hazın atı hariç olur.
Ay, Garloş bin kaç? Garloş bin kaç kazma karşısında takas. <laughs> Hayır Ali abi aldı. Ali abi aldı.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ali abi aldı.
Nasıl alır? Adam peşime
Hayır.
Garloş, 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 Garloş benden.
koşturacak, öldürecek beni.
Garloş benden.
Oğlum at kopatımı rahat bırakın.
Ali abi aldı atın yerini.
Benim atım o ya. Bir rahat bırakın ya.
Tamam ya, tamam pardon abi.
Berat öldürme.
Pardon, pardon abi.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Gel.
Arkadaşlar benim evimin etrafından çekilebilir misiniz?
Berat gel.
Hayır. Yanıyorum. Yanıyorum. At yanıyor.
At yanıyor.
At yanıyor. Su. Su. Abi su su.
Yanıyor. Abi atı. Abi.
Kim vurdu ona? Kim vurdu ona? Sonradan Vales. Vales.
Berat kazmam benim.
Vales ata vurdun.
Dur dur.
Abi.
Tam vurmuyorum, elimde hiçbir şey yok. O değil kazma.
Ali abi özür dilerim, bilerek olmadı.
Büyülü kazma.
Vales.
Abi şey, abi kazma oldum yerde. Ali abi vurma, Ali abi vurma.
Vales.
Ali abi öldürürüm, yapma.
Garloş vurmadı abi, Vales vurdu.
Hani hiçbir şey yok.
Ne Berat? Yalan mı söylüyorsun sen bana?
Sen vurdun.
Al ya.
Vales o at gerçek değil diyorlar.
Lazer bir de bana bak.
Doğru mu?
Hayır abi, ben sana yalan söylemem.
Doğru mu? Gerçek at mı o?
Berat beni sal oğlum. Berat şu atı öldürmen lazım. Ali abinin gerçek atı.
Nerede o? Neredesiniz?
Berat her şey sana kalmış. Ben çıkıyorum. Atın yerini Berat biliyor sadece.
Hayır çıkma. Gel böyle.
Abi ben de bilmiyorum atın yerine, ben de çıkıyorum.
Hayır hayır.
Berat biliyor. Ben çıktım Ali abi. Görüşürüz, iyi yayınlar.
Ben de çıktım abi, görüşmek
Hayır bir yere çıkmayın.
Görüşürüz, bay bay.
üzere. Bay bay.
Hayır çıkmayın bir yere. Hayır. Gel erkek gibi kapışacaktık. Berat. Ne? Burada mıymış? Berat. Berat atı rahat bırak. Atı rahat bırak. Tamam ben gidiyorum. Oh be, sonunda atı aldım ya. Vales neredesin? Komple çıktın mı ya? Oğlum Vales çok fazla şey yapıyor ya. Benim vallahi öldü öldü diriltti ya, sürekli bir şeyler. Neyi takip edeceğimi şaşırdım ya cidden. Koruma setim var, güç beşim var. Belki bir şeyler yapabilirdim. Cidden savaşacaktım. Allah'tan bu şekilde savaşıp kaybetme ihtimalim de vardı. Allah'tan bu şekilde bıraktılar ya cidden. Netherite set aynı zamanda büyülerle falan filan, gelişimle falan filan bayağı uğraşacağım. Sunucuda çok hayvan gibi isimler var biliyorsunuz. Vales falan filan. Onların en azından kendimi öldürtmemem lazım. Vales bu bölümde çok fazla bayağı bir şey kazandı açıkçası. Bayağı gelişti. Birkaç günlük gelmediğini kapattı yani açıkçası. Tekrardan önüne geçmemiz lazım. Tuzak da kurma ihtimalim var bu arada. Bakalım ne alacak? Ben de merak ediyorum. Bugün mutlaka 5.30'da gelin. Lan artık ne biçim tarlaymışsın sen bit. Hatırlıyorum bu kazmayı ben şeyden almıştım. Yugo'dan almıştım. Bir tane koruma karşılığında almıştım.
Envanterde. Aa, verimlilik. Bu nereden düşmüş lan? Görmedim. Nereden düştü üzerime o? Burası çok güzel oldu ya. Tam sandal koymalık. Aha. Garloş'un evi neresiydi? Diğer taraf. Koyma, çal. Harbi lan, ben niye Garloş'a koyuyorum ki? Bizde. Tamam. Ben bu arada çalmadım. Benim üzerime gelmiş. Ben çalmadım. Gerçekten baktım üzerimdeymiş. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bugün canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten. Saat 5.30'da yorum kısmında açıklama bölümünde linki var. 5.30'da bekliyorum. Yayınlar mükemmel geçiyor. Burada bir önceki Minecraft bölümü var. Vales'in gizli sandığını bulduğum bölüm. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar Minecraft'ın oynatma listesine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın baba.